Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün Meraklı Çakıl Akvaryumda. Bu kitabı sizlerle okuyacağız. Gün ışığından eser yoktu büyük akvaryumda. Biraz karanlıktı hatta içerisi. Geniş koridorlar ve camların ardındaki suda yüzen çeşit çeşit balık vardı etrafta. Çakıl soğuk cama burnunu dayamış, bir yandan daha önce hiç görmediği bir balığı inceliyor, bir yandan da merak ediyordu. Bu nasıl bir balıktı ki böyle? Uzun kolları ve çok değişik gözleri vardı. Rengi ise bambaşkaydı. Çakıl deniz kenarına gittiği günü, daha önce karşılaştığı tüm balıkları, hatta evdeki minik kırmızı balığını düşündü. Hayır, hiçbirisi böyle görünmüyordu. Belki de bu bir balık değildi. Başka bir şeydi. Çakıl zıplayıp ellerini sallayarak ne olduğu belirsiz bu şeyin dikkatini çekmeye çalıştı. Derken bir ses duydu. Tam arkasında annesinin eteği ardına saklanmış küçük bir çocuk ağlıyordu. Çakıl hemencecik çocuğun yanına gitti ve yüzen şeyi işaret ederek bu nedir diyerek sordu. Çocuk gözlerini kapattı. Korkuyla annesine sarıldı. Çakıl bu işten hiçbir şey anlamamıştı. Annesi oğlunun saçlarını okşarken Çakıl etrafına bakındı ve ne oldu diye sordu merakla. Başını biraz olsun annesinin annesinden uzaklaştıran çocuk bir şey olmadı. Ben, ben ona bakamıyorum. İşte o kadar dedi parmağını ileri doğru uzatarak. Çakıl düşündü. Elini başına götürüp saçlarını kaşıdı. Neden? Çocuk Çakıl'ın gözlerinin içine baktı. Çünkü çok büyük ve çok çirkin. Hem de bir sürü kolu var. İsterse hepimizi yer dedi. Çakıl akvaryuma tekrar göz attı ve gülümseyerek bence çok tatlı, baksana ne güzel yüzüyor dedi. Çocuk akvaryuma bakar bakmaz gidelim anne lütfen diye bağırdı. Annesi onu sakinleştirmeye çalışırken Çakıl da çocuğa yaklaştı. Ve neden gitmek istiyorsun diye sordu. Çocuk hiç kıpırdamadan fısıldadı. Çünkü korkuyorum. Çakıl çenesini kaşıdı. Korkuyor musun? Çocuk birazcık sinirlenmişti. Sen hiç korkmaz mısın mesela? Her yer karanlık olduğunda ya da kötü ama çok kötü bir kabus gördüğünde.
Çakıl omuzlarını silkti. Pat diye karşına biri çıktığında ya da seni bir böcek ısırdığında Çakıl düşündü. Elini başına götürüp saçlarını kaşıdı. Çocuk gözlerini kocaman açtı. Sonra da annesinden hızlıca uzaklaşıp akvaryumun yanına gitti ve bir anda cama dokundu. Ya da bunun gibi tuhaf bir şey gördüğünde o zaman da korkmaz mısın? Çakıl hayır anlamında başını salladı. Çocuk ellerini havaya kaldırdı. Peki ne yaparsın? Gülerim dedi Çakıl neşeyle. Sonra da akvaryumun camına burnunu dayadı yine. Kendi kendine gülümsedi. Merhaba dedi. İçerideki ne olduğu belirsiz şeye. Küçük çocuk bir çakıla bir de akvaryumun içine baktı. Elini yavaşça kaldırıp cama tekrar dokundu. Dayanamadı. O da başladı gülmeye. Hem de kahkahalarla. Ama ne yazık ki artık eve gitme zamanı gelmişti. Onu bekleyen annesinin yanına koşan çocuk el sallayıp Çakıl'a veda etti. Çakıl mutlulukla döndü arkasını. Peki bir şey daha sorabilir miyim diye seslendi. Sor dedi küçük çocuk neşeyle. Çakıl elini havaya kaldırdı. Cama dokundu. Bu nedir diye sordu yine. Hem de hiç korkmadan. Çakıl'a küçük çocuğun annesi cevap verdi. O bir ahtapot. Çok becerikli, zeki bir hayvandır. Üstelik derin denizlerde ve kayalıklarda yaşar. Yani ondan korkmanıza hiç ama hiç gerek yok.
Bitti.
Son bir şey kaldı. Yalnız kalan Çakıl yeniden yapıştırdı minik burnunu akvaryumun camına. Ne olacaktı ki? Güzel bir ahtapot işte. Herkese iyi geceler.
Ay, bir tane daha.
Çakıl deniz kenarına gittiği günü, daha önce karşılaştığı tüm balıkları, hatta evdeki minik kırmızı balığını düşündü. Hayır, hiçbirisi böyle görünmüyordu. Belki de bu bir, bir balık değildi, başka bir şeydi. Meraklı mı meraklı, sevimli mi sevimli, Çakıl'ın her macerasında bir duygu izdi. Bu kitapta da korkmak ile sımsıcak bir öyküyü okumuş bulunduk arkadaşlar. Tekrardan herkese iyi geceler.